Herkese merhabalar. Bugün Mert Ergin'le birlikteyiz. Kendisi e, Urban nokta co'nun e, sahibi, Koşuyolu'nda yeni açılan bir mekan. E, kendisiyle, kendisiyle bu mekanla ilgili e, konuşmak istedik. Çünkü e, Food and Drink, Drink, e, People and Music temasıyla yola çıktılar. Ama e, içinde bir takım gösteri sanatlarının da olduğu, olacağı e, programlar da e, düzenleyecekler ya da düzenliyorlar. Bildiğim kadarıyla da yakın zamanda da bir programları var. E, ama onun öncesinde ben e, Mert Ergin'e şunu sormak istiyorum. Şimdi daha önce kurumsal hayatta e, görev alırken, çalışırken e, serbest çalışma hayatına geçtiniz. Öncelikle bunun hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Ee, şöyle ki uzun yıllardır beyaz yakalı olarak çalıştıktan sonra e, reklam e, piyasasında medya satın alma e, bölümlerinde e, uzun bir serüven oldu. E, aslında yeme içme sektöründe e, her zaman bulunmak istemiştim. Zaten eğlence sektöründe vardım. E, Asmalı Mescid'de daha kokteyl bar e, tarzında bir mekanımız var. E, ama yeme içme sektörü her zaman bir tutku halinde e, peşimizi bırakmıyordu. E, bunun ilk e, serüvenini e, Bodrum'da yaşadık. E, Erik isminde bir İtalyan restoranı yaptık ama pandeminin göbeğinde açtığımız için maalesef e, çok tutturamadık. E, aslında yeri de güzeldi. E, Urban'ın yeri e, Koşuyolu. E, Anadolu yakası e, yeme içmeye daha tabii ki çok fazla alternatif var ama e, daha rahat e, hareket edebileceğimiz bir alan.
Evet. Oraya, evet, ben de hemen oraya gelmek istiyordum. E, hemen bir böleyim sizi.
Aha.
E, şimdi Koşuyolu'nda sizin de belirttiğiniz gibi Urban nokta co adlı e, yeri açtınız ve e, uzun yıllardır Beyoğlu'ndaydınız aslında ki hala da orada da mekan devam ediyor.
Hı hı.
E, şimdi Anadolu yakasını tercih etmeniz e, ve Koşuyolu'ndaki mekanı açma sürecini sizden dinleyebilir miyiz?
Hı, tabii. Yani Koşuyolu diye aslında e, ısrarcı bir durumumuz yoktu. E, burası eskiden M M G's Burger'di. E, M M G's Burger olarak da e, belirli bir müdavime e, sahipti. E, fakat biz artık hani M M G's Burger'in burgerlerini hala yapmaya devam ediyoruz ama buraya alıp biraz daha dünya mutfağına açılmak istedik. Koşuyolu olmasının sebebi de Koşuyolu semtini aslında seviyoruz. Yani özellikle böyle bir tercihimiz yoktu. E, ama Anadolu yakasında nezih ve daha e, ferah e, hareket edebileceğiniz neresi var dediğinizde Koşuyolu da aslında bunu, bu semtlerden bir tanesi oluyor. E, daha sakin e, bir yer ama burada e, ben aslında Cihangir'de oturuyorum. E, burada o Cihangir ruhunu çok daha kolay yakalayabiliriz e, diye düşünmüştüm. Çünkü burada da mahallecilik var. E, İyi bir kesim e, oturuyor. E, aslında bizim burayı da açarken de, e, yola çıkarken de e, amacımız oydu. Yani Cihangir gibi e, burayı bir mahalle barı, e, bir mahalle restoranı, e, burada çok fazla iş yerimiz var. Ajanslarımız da mevcut. E, onların hem öğle saatlerinde keyifli bir yemek yiyebileceği, dünya mutfağına gidebileceği, e, aynı zamanda akşamleyin iş yerinden çıktıktan sonra trafik saatinin geçmesini bekle, beklerken bir iki drink alıp o akşam gösteri varsa gösterimizi izlemeye kalması ya da güzel keyifli bir yemek yemesini e, planlayarak aslında bu Koşuyolu'nda e, daki dükkana talip olduk. E, daha yolun çok başındayız tabii burada. E, uzun bir tadilat sürecimiz oldu. E, biz burayı sekiz Ekim'de aldık. E, yaklaşık e, iki ay kadar e, tadilat sürdü. E, ve şu anda artık yavaş yavaş planlarımızı e, faaliyete geçirmeye başladık. Dediğin gibi bu cuma günü bir e, stand-up gösterisiyle başlıyoruz. Metin Zakoğlu çıkacak.
Evet. Harika.
E, Metin Zakoğlu da Anadolu yakasında özellikle e, bu gösteri tarafında çok e, takip ettiği bir isimdir. E, daha sonra etnik müziklerle, değişik e, enstrümanlarla performanslarımız olacak.
Hı.
Aslında burada yakalamak istediğimiz e, yemekle müziği birleştirmek veya gösteriyle yemeği birleştirmek. Yani Cuma günkü çıkacak temamız aslında food and comedy olarak çıkıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bir sonraki eventimizde de e, evet menümüz dünya mutfağı ama o güne özel bir menü yapıp o müzikle birleştirip farklı bir şey çıkartmak istiyoruz.
Çok güzel.
Aslında biraz daha konsept mekan yaratmak istiyoruz.
Hı hı.
Ee, Anadolu yakasında da, e, Koşuyolu'nda da hani bu tarz şeylere hem aç ve çok kabul edilebilir e, gözüyle bakıyoruz ki kitle açısından aslında öyle.
Evet.
E, yoksa hani çevremizde de çok fazla meyhane var. Tabii ki e, biz de meyhaneye gidiyoruz ama hani her taraf aynı konsepte bir farklılık yaratıp risk aldık işin açıkçası. E, ama bu başarıya ulaşacak bir risk diye düşünüyoruz.
Evet.
Bakalım ileride göreceğiz.
Evet, bence de evet, evet çok güzel olacak bence. Artık pandemi de bitiyor diye söyleniyor zaten. E, bu hafta Cuma günü değil mi? Önümüzdeki Cuma günü e, ayın kaçı olacak?
Evet, bu cuma.
Dördü, beşi mi oluyor?
Gördü.
Dördü olacak. Dört Mart e, Cuma günü Metin Zakoğlu'nun e, gösterisi çok keyifli bir gösteri yapacağına da inanıyorum.
Evet, gördü. Hı hı. Hı.
Ben daha önce izleme fırsatı bulmuştum kendisini.
Harika. Hı.
E, müthiş bir e, sanatçı gerçekten. E, keyifli izlemeler diliyorum e, gelecek olanlara şimdiden.
Evet, evet, evet.
E, yani sanatı da katıyorsunuz mekanın içerisine, sanatı da.
Bekleriz. Hı hı hı.
E, peki böyle şimdi mesela bu hafta Metin Zakoğlu ama bununla ilgili mesela şu, şu da olabilir dediğin hani böyle bir planlar var mı? E, böyle bir Aklınızda.
Aslında var. Yani hem sanatçı e, anlamında, yani müzisyen anlamında hem de e, komedyen anlamında ya da sahne sanatları anlamında çok kişi var. Ama şu an görüşme aşamasında olduğumuz için çok isim zikredemiyorum. E, ama konsept olarak biraz daha e, aslında e, benim bile adını duymadığım birçok enstrüman var.
Evet.
E, daha etnik müziğe yapıla, yapılabilen, vokallerle birleştirilebilen e, o tarza görüştüğümüz arkadaşlarımız var.
Evet. Hı hı.
E, plan program yapmaya çalışıyoruz. E, farklı e, tiyatro sanatçısı olan, yani stand-up gösteriler olan e, arkadaşlarımızla görüşüyoruz.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi daha yolun başındayız. İnşallah bir, bir hafta on güne bunları da netleştirip takvimimize koyup e, duyuruyor olacağız.
Evet. Evet. İnşallah. Çok güzel, müthiş. Şimdi e, Mert, senin e, aslında bu, az önce e, belirtmiştin cümlelerin arasında e, Bodrum'da bir mekanın e, vardı. Pandemi e, ortasında açtığımız için ilerletemedik dedin. Peki tekrar böyle e, Bodrum'da veya yazlık bir yerde Ege, Akdeniz, tekrar Bodrum'da da e, paralel olarak yeni bir mekan planınız var mıdır?
Hı hı. Yani Bodrum her zaman istediğimiz bir lokasyon. Ee, e, ben de çok severim. Ee, çok uzun yıllardır giderim. Ee, çok fazla da kal, kalırım.
Evet.
Ee, kışın da çok kalmışlığım vardır. Ee, geçen sefer yaptığımız istediğim gibi pandeminin ortasına denk geldiği için e, çok istikrarlı olmadı. E, ama yine değerlendiriyoruz. Var aklımızda e, bazı projeler var. Yine aynı şekilde hem yemek hem sanatı birleştirebileceğimiz e, konseptler düşünüyoruz.
Evet.
Bu e, beach olabilir, e, yine restoran olabilir. E, tamamen önümüze çıkan fırsatlarla alakalı olan bir şey. E, birkaç tane daha, birkaç tane önümüze gelen durum var. E, bu sene sanırım yetişmeyecek ama önümüzdeki seneye mutlaka istiyoruz. Zaten Urban'ı da e, aslında büyütmek istiyoruz.
Evet.
Sadece burada e, olmak istemiyoruz. Yani e, Urban'ı Urban'ı karşıya taşımayı düşünüyoruz. Nişantaşı'da olabilir, belki Cihangir olabilir.
Hı hı.
E, bu tarafta daha caddede de bir yer olabilir. E, bu zamanla uzun vadede düşündüğümüz planlar arasında.
Evet.
Şimdilik Koşuyolu'nda mutluyuz. Mutlu olacağımıza inanıyoruz ama niye büyümeyelim diye de düşünüyoruz.
Evet, çok güzel. İnşallah istediğiniz gibi devam etsin. Ee, şimdi ben son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, size gelmek isteyenler ve programlarınızı takip etmek isteyenler sizlere nereden ulaşacaklar acaba?
Hı. Ee, Instagram adresimiz en güncel aslında e, yayınladığımız, takvimleri yayınladığımız mecra. E, bu da Hi Urban Co adresinden Instagram sayfamıza ulaşabilirler.
Hı hı.
E, hatta Instagram sayfasında interaktif bir şeyler de yapmayı planlıyoruz. E, buradaki e, bazı gösterilere e, belirli dakikalarda e, canlı da bağlantı yapmayı planlıyoruz.
Evet.
E, değişik bu konuda da alakalı planlarımız var ama en aktif kullandığımız sosyal medyamız olan Instagram adresimiz hi urban co'dan bizi takip edebilirler.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum Mert Ergin bu söyleşi için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.